Gıda Panorama'dan merhaba. Gıda gündemi resmen kaynıyor abi. Özellikle sosyal medya ikinci gününde de açıklanan tağşiş listeleri de konuşuyor. Firmalardan da tek tek açıklamalar geliyor.
Evet, açıklamalar geliyor ama açıklamalar dün dediğimiz gibi çok da firmalar böyle kabul edip bir daha böyle hatalar yapmayacağız, işte tedarik zincirimizde şöyle problemler vardı gibi en azından tüketiciyi aptal yerine koymayan, gururunu okşayan açıklamalar yapmıyorlar. Herkes tüketiciyi şu an aptal yerine koyuyor. Bakanlığa kadar artık ciddi bir hedef alma noktasına geldiler. Yani bu kadar firma açıklandı, bu kadar yüzlerce tağşiş açıklandı. Hayır, bir tane bile suçlu yok. Bir tane bile haksız firma yok. Hepsi haklı. Hiçbiri kabul etmediler. Bir kişi bile çıkıp tüketicilerden özür dilemedi. Bu noktada gerçekten dün de dedik, çok acayip bir süreç yaşıyoruz. Herkes kendine çeki düzen vermesi lazım. Tüketiciler de işte 7 yılı aştı gıda direktifinde bilinçlenmesi gerekiyor. Yoksa kimse maalesef onların sağlığını düşünmüyor. Herkes kendi ticaretini düşünüyor. Yani firmaların şu an ticaretleri dışında bir şey düşünmediğinin de bir vesikası oldu aslında bu yayınlar ve sonrasındaki açıklamalar.
Bu açıklamaları yapan firmalardan biri de Arifoğlu firması oldu abi. Singapur'daki toplatma kararları sonrasında şimdi de ülkemizde tağşiş listesinde yer bulan Arifoğlu firması açıklamasında bakanlığı hedef aldı. Bakanlık listesini kastederek satışa sunulmuş bir takım ürünler hakkında haksız ve hukuki dayanaktan yoksun ithamlarda bulunduğu ifadelerine yer verdi.
Yani neredeyse bakanlığı suçlayacak firma. Hani öyle bir noktada ki firmalar hani bize yapıyorlar bunu, bizi güçsüz, kimsesiz, işte böyle sıradan bir vatandaş zaten bunlar deyip örselemeye çalışıyorlar yıllardır ama yani bakanlığa da atıp tutmazsınız. Şimdi mesela laboratuvarların ISO belgelerinin numaralarını falan yazmışlar. Hani biraz böyle güven telkin etmeye çalışıyorlar. Ya kimsenin laboratuvarlardan kuşkusu yok zaten. Bu arada bakanlık o noktada da gerekenleri yapıyor. Yani laboratuvarlarla ilgili çok ciddi usulsüzlükler de söz konusu. Bunlarla ilgili de zaten gerekenler yapılıyor. Ama siz hem laboratuvarların ISO belgelerini yayınlayıp hem de çıkıp da kendi analiz raporunuzun doğru ama bakanlığınkinin yanlış olduğunu savununca işte orada kimse size inanmıyor. Cumhuriyet Başsavcılığı dosyalarından takipsizlik alındığını açıklıyor firma. Ama dosyaların detaylarını bilmiyoruz. Singapur'da toplatma kararı çıkınca bununla ilgili mesela kabul etmişlerdi. Kasım 2022'de Sudan boyası tespit edilmişti ürünlerinde. O zaman ne demişlerdi? Türkiye'de yapılan testlerde biz bu Sudan boyasını tespit ettik. Hemen ülkedeki Ürünlerimizi toplattık. Marketlerden de çektik. Ya ama nasıl olmuşsa bizim ürünleri bir şekilde Singapur'a ihraç etmişiz demişti. Bunları biz demedik bu arada, firma demişti. Sonra da bu rezil durumu, yani alelacele ürünleri toplayarak çaktırmamaya çalıştıkları bu rezil durumu meğerse ürünleri ihraç ettikleri için biz ta Singapur'dan haberini almıştık. Öyle olunca da işte bakın yine aynı dönem tağşiş listesinde yayınlanıyor. Bu sefer de diyorlar ki haksız itham vesaire. Ya kabul ettiğiniz bir konu var ortada. Siz kendiniz açıkladınız zaten ürünlerinizden sudan boyası çıktığını. İşte bakanlık da bunu tespit etmiş. Demek ki nasıl ihraç ederken ya onları biz ihraç etmişiz, nasıl bunu fark etmedik, halbuki toplamıştık dediğiniz piyasada kalan ürünleri bakanlık da bulup tespit etmiş olamaz mı? Bu noktada firmanın açıklaması gerçekten kabul edilebilir gibi değil. Yani bir hatayı kabul etmek bu kadar zor olmamalı. Singapur'da toplatma kararı çıkınca kabul ediyorlar da Türkiye'de tağşiş listesine yayınlanınca bakanlığa bayağı ciddi atar yapıyor firma. Yani bunlar bakanlığı ne sanıyorlar bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Devleti'nin bakanlığına hiçbir firma böyle üst perdeden açıklama yapamaz. O yüzden herkes bence önce bir kendisine bakıp bir davranışlarına, hal hareketlerine çeki düzen vermesi lazım.
Abi çok konuşulan bir başka tağşiş duyurusu Ankara'da faaliyet gösteren Sizin Köfteci. Dün detaylı araştırma yapmadan yayına alamamıştık. Bu sabah yayınladınız. Köftelerinde bakanlık tarafından tek tırnaklı eti tespit edilmişti.
Ya bu köfteci çok meşhurmuş. <laughs> Ben bunu bilmiyorum. Tanımıyorum. İlk defa dün duydum hayatımda. İşte sizin köfteci mi, bizim köfteci mi derken ikisi de bunlarmış zaten. Şimdi firmanın pişmemiş köfte ürünlerinde tek tırnaklı eti tespiti yansıdı tağşiş hisselerine. Firma da bunu reddetti. Ya ama bir şeyi reddediyorken de adam gibi reddetti mi? Yani illa rezil olacak bizim firmalar. Böyle ekstra durumlarda, böyle olağanüstü hallerde bizim firmalardan zaten bu yerli firmaların hiçbirinden doğru düzgün bir reaksiyon alamıyoruz. Bakın bu açıklamaları yaparken yalan söyleyen firmalar her türlü sahtekarlığı da yapabilir. Bu firma için söylemiyorum ama genel olarak tüketici dürüstlük arıyor. Yani emin olun bir firma çıksa kardeşim biz böyle bir halt yemişiz dese, makul bir açıklama yapsa birçok tüketici güven duyar. Yani tabii ki bunun bir cezası, bunun bir kaybı olacak ama yalan söylemek yani insanları kandırmaya çalışma noktasına geliyor. Neyse, firma kabul etmiyor. Helal sertifikamız var diyor, ortada bir sertifika sunmuyor. Tağşiş listesindeki ünvanı kabul etmiyor. Sizin köfteci değiliz biz, bizim köfteciyiz diyor. Sonra bir bakıyorsunuz aslında ünvan değişikliğine gitmişler. Sizin köfteci de bizim köfteci de buymuş. Yani her ikisi de kendileri. Ya kusura bakmayın. Bunu yapan eşek eti de koyar, at eti de koyar. Yani yalan söyleyen her şeyi yapar kardeşim. Yalan söyleyen her şeyi yapar. Dolayısıyla Bakanlığın kapı gibi bir tağşiş listesi var ortada ve orada tek tırnakta eti tespiti var. Artık tedarik zincirinden bir problem vardı yoksa bunlar bilerek isteyerek mi bunlara bulaştılar bilemeyiz. Fakat Ankara'da herhalde yüzlerce binlerce kişinin sırada beklediği, bayağı yoğun olduğunu videolarında gördüğümüz bir işletmenin daha sorumlu olması lazım. Umarım bunlardan ders çıkarırlar. Fakat bu açıklamalar gerçekten çok makul olmadı. Biz de zaten yayınlarımızı kanıtlarıyla birlikte sürdürdük.
Yine tağşiş listesinde çok konuşulan Başyazıcıoğlu firması da açıklama yayınladı. Onlar da tağşiş listesini reddettiler.
Evet, Başyazıcıoğlu firması da açıklamaları reddetti, duyuruları reddetti. Ama yani onların reddetmesiyle bir şey olmuyor. Yani onlar reddedince bir şey düzelmiyor. Bu böyle bizim hesapların Ülker tarafından engellenmesine benzedi şimdi. Sosyal medyada bizi Ülker engelleyince sanıyor ki biz onlarla ilgili bir şey yapamıyoruz. Yani bir firma düşünün, Fenerbahçe stadyumundan bizi engelliyor. Ya bir stadyumdan da engellemezsin artık değil mi? Neyse, konu neydi? Başyazıcıoğlu firması açıklama yaptı. Önce diyorlar ki bu ürünlerle ilgili şahit numuneleri biz diyor analiz ettirdik. Hiçbir sorun yok. Sonra da diyorlar ki o ürünler bizim markayla satılmış ama bizim değilmiş aslında. Ya bunlar neredeyse kendilerini reddedecekler. Yani aslında o firma biziz ama biz de değiliz. Yani etiketimiz değiştirildi diyorlar. Markamızı başkaları kullanmış minvalinde bir şeyler yazıyorlar. Okuyun yani firmanın açıklamasını. Ve bunları diyen firma sonra da diyor ki tüm ürünlerimizi gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ya şaka gibi gerçekten. Yani bari bunları söyledikten sonra bu açıklamayı böyle bitirme.
Abi gelelim dün şok marketlerdeki tağşişten bahsedip diğer listedeki ürünlere bakamadığımız zeytinyağlarına. Tağşiş listesinde en çok bulunan ürün grubu aslında. Tek tek inceledik ve yüzlerce ürün var.
Durum çok fena zeytinyağlarında. Yani onlarca firma, yüzlerce ürün var. Abartayım biraz, binlerce de marka var. Ya o kadar çok marka olur mu ya? Söyle Ege'den böyle Ege'den, işte Ayvalık'ın incisi, Ege'nin Efes'i, babası, dedesi ne varsa marka diye koymuşlar. Bir firma 44 farklı markayla, partiyle düşünün tağşiş listesine girmiş. Hani 3, 4, 5, 10 değil, 44 ve bu 10 aylık süreçte. Hatta 9 aylık. Hepsi sahte. Bunların birçoğunun da hala satıldığını ortaya koyduk. Bugün Gıda Ajansı hesabı linkleri tek tek verdi. Hepsi burada Trendyol hesaplarında bunlar hala satılıyor. Bakın Ticaret Bakanlığı öyle gıda direktifine ülkenin şikayetiyle 550 bin lira ceza kesmek de olmuyor bu iş. Yani bir cümlemize 550 bin lira ceza kestiniz. Bakın sahtekarlar ortada cirit atıyor. Bu e-ticaret sitelerinde satılan zeytinyağlarını periyodik olarak Tarım Bakanlığı'nın ve Ticaret Bakanlığı'nın hem ticari hem vergi açısından hem de bu sahtekarlıklar açısından denetlemesi lazım. Bu ülkede sadece Murat Ülker yok yani. Hani sadece onun şikayetlerini baz almayın. Bakın biz de bir şeyler söyleyince lütfen dikkate alın.
Tağşişle ilgili gelişmeler oldukça ben tekrar notlarımı alıp size soracağım. Bugün başka bir gelişme oldu. Bir takipçimiz olay yerinden haber verdi. Üsküdar'daki bir A101 mağazası kapatıldı.
Evet, A101 mağazası kapatıldı ama kapatılma sebebi tarihi geçmiş ürünler ya da fareli raflar değil bu sefer. Önceki gece bir tavan çökmesi olmuş. Bununla ilgili görüntüler de ortaya çıktı. Allah'tan gece olmuş. Onun sonrasında Üsküdar Belediyesi incelemeler yapıyor ve İcadiye Mahallesi'nde bir binanın zemin arasında tabliye betonunda, betonun azaltılarak dükkan alanının genişletildiği tespit ediliyor ve mağaza bugün mühürleniyor. Bunu da görüntülerde ilk defa yayınlıyoruz. Mağazanın mühürlendiğine dair yapı tatil tutanağı. Tabii bunu A101 mi yaptı? Önceden başka bir kiracı mı vardı? Onu bilemeyiz. Ama sonuçta bu dükkan bir market ve deprem bölgesinde de çok benzer şeyler görmüştük. Acı şeyler yaşamıştık. Çok dikkat edilmesi lazım.
Abi bu da tağşiş aslında, hatta daha tehlikeli. Meyve ve sebzelerimiz Avrupa kapılarından dönmeye devam ediyor. Son olarak Türkiye'den Almanya'ya ihraç edilen kuru kekiklerde kanserojen maddeye rastlandı.
Evet, Avrupa hesabımız Inside Eat Türkiye her gün bu zehir tüccarlarını yayınlıyor. Türkiye'nin adını lekeleyen, meyvesini, sebzesini zehirleyen bu sefer de Almanya'ya ihraç ederken yakalandılar. Güvenli sınırın 4 katı kadar yüksek oranda pirolizidin alkolitleri tespit edildi. Bu direkt kanserojen bir madde. Düşünün, tağşiş listesinde dün kekiklerde yabancı madde var diye firmaları ifşa etti bakanlık, yayınladı. Bu firmalar bizi uluslararası boyutta rezil ediyorlar. Avrupa'ya her Allah'ın günü biz rezil oluyoruz. İtibarımız sarsılıyor. Bunlar ne zaman ifşa edilecek çok merak ediyorum. Avrupa Birliği'ne soruyoruz, onlar da söylemiyor. Ama tekrar mail atıp soracağım. Çünkü bu firmaların tekrar tekrar bizi bu şekilde Avrupa kapılarında rezil etmesine ben dayanamıyorum. Yani bakanlık bununla ilgili nasıl bir önlem alacak çok merak ediyorum.
Son maddeye geliyorum. Tağşiş listesi yayınlanınca gündeme gelmedi ama Ankara'dan sonra önceki günde Osmaniye'de sahte bal operasyonu yapıldı. Jandarmanın düzenlediği operasyonda 1 ton sahte bal ele geçirildi.
Evet, Osmaniye'de yine bir jandarma operasyonu ki bence Ankara'daki o büyük sahte bal operasyonuyla bağlantılı bir şey bu. Çünkü istihbarati faaliyetler falan deniyor. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere bu sefer bidonlarda hazırlanmış 1 ton sahte baldan bahsediliyor. Yani bu mesele sınır güvenliği gibi bir mesele. Çok önemli. Gıda meselesi çok kritik. Artık görüyoruz yani yıllardır söylüyoruz, artık jandarma operasyonu düzenliyor. Bu arada bakanlık çok büyük işler yapıyor. Yani Bakan Bey'in önderliğinde çok büyük dokunuşlar gerçekleştiriliyor. Açıkçası emeği geçen Herkese, alt kademeden üst kademeye teşekkür etmek lazım. Bakanlık adım adım önemli noktalara getiriyor bu işi. Gıdanın ilk defa bu kadar önemsendiğini görüyoruz biz. Gıda konusunun ciddi ciddi ele alındığına şahit oluyoruz. Bakanlığın bu duruşu tüketici lehine daha net adımlarla göstermesi ve tüketicinin bilinçlenmesi bence bizi daha sağlıklı ve daha güvenilir gıdaya ulaşabileceğimiz günlere getirecek. Ben buna inanıyorum. Yayınlarımız bu minvalde zaten devam edecek. Ben bu noktada ümitliyim ama gerçekten bu ahlaksızlıklarla, bu sahtekarlıklarla, bu düzenbazlıklarla gerçekten gitmemiz gereken çok yol var. Hepimize de görevler düşüyor.
Peki bu güzel temennilerle bu akşamı bitirelim isterseniz. Notlarım bugünlük bu kadardı. Yarın haftanın son gününde gıda gündeminin merak edilen ayrıntılarında görüşmek üzere abi.
Tamam, görüşmek üzere. Gerçekten çok yorucu 2 gün geçirdik. İnanılmaz yoğun geçti. Ama görüyorum ki yorumlardan, yayınlara gelen reaksiyonlardan müthiş bir olumlu bir tepki var. Herkesin bilinçlenme seviyesi artıyor. Eskiden bu tağşiş listeleri böyle birkaç saat konuşulurdu. Ama artık çok ciddi gündem oluyor. Çünkü hiç kimse zehirlenmek istemiyor. Hiç kimse kursağından sahte ve sağlıksız gıdalar geçsin istemiyor. O noktada hepimize dediğim gibi görevler düşüyor. Yarın yeni bir gündem, yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.